Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Riven'da yine bir Ace animasyon iptal diye bir şey çıktı. Bize sağladığı avantaj ne? 3. Q'yu attıktan sonra karakter aşağıya düşerken güzelce ulti bırakabiliyor. Ve videonun devamında başlangıç seviyesi, orta seviye ve profesyonel seviye şeklinde animasyon iptallerini baştan sona anlatacağım. Çok güzel bir rehber olduğunu düşünüyorum. Şimdiden bu videoya özel sizden 2000 beğeni bekliyorum. Beğeni patlaması için şimdiden videoya beğeni atabilirsin. Aynı zamanda 2 yıldır düzenli olarak da her gün video atıyorum. O yüzden abone olursan öğrettiğim videoları ve önerdiğin şampiyonları kaçırmazsın. Haydi let's go diyelim ve videoya geçelim. S Riven animasyon iptali için muhabbet şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz normalde double cast atıyoruz. Double cast atar gibi düşünün ama otomatik saldırı yaptıktan sonra W'ye basıyorsunuz. Aynı anda S'ye basıp bir tane Q sallıyorsunuz. Şu şekilde. Buradaki ince olay otomatik saldırıyı atmasını beklemeniz. Eğer direkt basarsanız combo yapmaz arkadaşlar. Otomatik saldırıyı atacak. Sonrasında W, S, Q'ya basmanız lazım aynı anda güzel bir şekilde animasyon iptal yapmak için. Aynı zamanda 3. Q atarken şöyle göstereyim. Bu şekilde animasyon iptal yapabiliyorsunuz. Güzel bir şekilde atlıyor ya gerçekten. Nasıl bir avantajı var? Rakiple 1v1 girdiğiniz zaman W attıktan sonra rakip size vurabilir arkadaşlar ve sizin eliniz bir saniye havaya kalkıyor. İşte bu olayı Riven şu şekilde silerek hemen fast combo yapmaya devam edebiliyorsunuz. Veya ultini açtığınız zaman da combo yapacağınız zaman bu şekilde silip tekrardan komboya geçebiliyorsunuz. Yani aslında gerçekten el alışkanlığı yaptığınız takdirde iki yönlü güzel bir şekilde size katkı sağlıyor. Ya bunun olayı aslında bu kadar. Çok da uğraşmayın. W geldiği zaman sıkıştığınızda bunu kullanabilirsiniz. Şimdi başlangıç seviyesi Riven animasyon iptallerine geçelim. Arkadaşlar yıllardan beri biliyorsunuzdur artık. Lütfen bu bilgileri bilmeden Riven'ı oynamayın.
Tabii efendim.
Gerçekten Riven'ı birçok şampiyon counterladığı için bunları bilmeniz lazım ki Riven'ı akıcı bir şekilde oynayıp oyun bilgisiyle beraber rank çıkabilin. Şimdi Riven'ı en başta DPS kombosu var biliyorsunuz ki Q otomatik saldırı, Q otomatik saldırı, bunu hızlı yapıyoruz. Bu yıllardan beri bilinen bir şey. Bunu yapmadan Riven'ı oynamayın. Normalde animasyon iptal yapmazsak Riven şu şekilde hantal oluyor arkadaşlar. Otomatik saldırı Q, otomatik saldırı Q tarzında oluyor. Ama fast combo yaptığımız zaman sanki bu şekilde saldırı hızı kasmışız gibi oluyor. Peki bunu ben nasıl yapıyorum? Otomatik saldırıdan sonra Q'ya basarken boş bir yere tıklamanız gerekiyor. Birden fazla veya yukarı, aşağı, sağa, sol hiç fark etmeksizin. Bunu desteklemek için de benim taktiğim var. Yıllardan beri kullanırım kendisini. ESC basıyorsun, kısa yol tuşlarına geliyorsun. Bunu aşağıya indirip oyuncu hareketi, biraz daha aşağıya indirip oyuncu saldırı hareketi tıklaması tıklayıp A'ya basıyorsun. A'ya bastığın zaman arkadaşlar bakın imleç kırmızı şeklinde oluyor ve en yakındaki rakibe otomatik saldırı komutunu veriyor karakter. Ben fast combo yaparken böyle 35 tane tıklamak yerine ne yapıyorum? Animasyon iptal yaparken hem sağ tık hem A'ya basıyorum. %100 animasyon iptali yapmasını sağlıyorum karakterimin. Parmağımla destek sağlıyorum yani. Tekrar göstereceğim şimdi. Hop A ve sağ tık, hop A ve sağ tık. Bu kadar. Kaçması imkansız.
Kaçmıyor arkadaşlar. Yani çok rahat bir şekilde animasyon iptal yapabiliyorsunuz. Bu da sizlere her zaman avantaj sağlıyor. Çünkü atıyorum karşınızda bir Aatrox var ve rakip size bir tane vurana kadar siz 1, 2 ve 3. böyle vurabiliyorsunuz. 3Q, 3 otomatik saldırı. O pozisyonda outplay yapıp buradan çıkabiliyorsunuz. İkinci önemli şey arkadaşlar, animasyon iptal yapmak istiyorsanız E yeteneğini iyi kullanmanız lazım. Ben gidiyorum işte Q atıyorum, R'ye basıyorum, sonra ulti açıp tekrar Q atıp Q R yapıyorum falan dersen bir kere Q R diye bir şey var mı? Var ama E animasyon iptaliyle beraber var. Ben şimdi Q R yapayım size. Q R Q R.
Artık sözün
Bak atmıyor bile, anladın mı? Çok tutuklu kalıyor ama atıyorum W bastım, R açtım, gönderdim. W R. Hep bir saniye bekliyorum aslında. Animasyona güzel gözükene bakmayın. Kötü. W, Q, R açtım. W, Q, R attım.
başka yolu yok.
Görüyor musunuz? Yavaş. Peki ben bunu akıcı hale nasıl getiririm? E. E ulti yaptığımı düşünün. E ulti W yaptığımı düşünün. Şu şekilde göstereyim. E ulti W yaptığımı düşünün.
Bu yanlarına kalmalı.
Nasıl açtığı gözükmüyor. Veya E ulti W Q yaptığımı düşünün. Sonrasında E ulti düz vuruş W yaptığımı düşünün. Tarzı bir şey. Veya E R Q yaptığımı düşünün. Açtım ultiyi, combo yapıyorum.
Bittiği yerdeyiz.
Tamam mı? Normal combo yaparken araya direkt E R Q sıkıştıracağım mesela. Bir anda attı. Akıcı. Karakterin otomatik saldırısını bozmayacak bir şekilde akıcı. E ulti. Aynı zamanda EW veya EQ veya ERQ. Engage atacağınız zaman da arkadaşlar zaten olay budur. Ulti açarsın, Q atarsın, Q atarsın, E flash Q atarsın ve hepsine komboyu bırakırsın. Olay E'de bitiyor arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Q ulti değil, E ulti veya EQ ulti. Bak EQ ulti.
Sözün
Anladın mı?
bu yanlarına kalmalı.
Yapamadım ben bu arada. Heh, yaptım mesela. EQ ulti, hatta E ulti Q her zaman daha mantıklıdır.
Başka yolu yok.
Bu şekilde arkadaşlar. E ulti Q.
Sözün bittiği yer.
E ulti Q W. Ne bileyim. E ulti Q veya E ulti W Q.
Artık sözün amacını
Gördünüz mü bak ne kadar akıcı olmaya başladı karakter. Riven'ın animasyon iptalini bozan şey E arkadaşlar. Her zaman E W yapacaksın. E ulti yapacaksın.
başka yolu yok.
E Q yapacaksın. Ben sana şimdi bir şey daha göstereceğim. Animasyon iptal yaparkenki farkı anlayabilecek misiniz bakalım. Odaklan buraya.
Başka yolu yok.
Farkı anlayabildin mi? Daha hızlı bir şey çıktı orada. Ne yaptım biliyor musunuz? Araya EQ sıkıştırdım arkadaşlar.
Tereddüte yer yok.
Daha hızlı. Çok daha hızlı. Şöyle göstereyim. Bak gördün mü? Bir anda siliyor. Hızı görüyor musun? Yani olay aslında E'de bitiyor arkadaşlar. Ulti atacağınız zaman da.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Yani RW yapabilirsin. WR değil. Asla bak.
Başka
WR demek bir saniye beklemek demek. Hayır.
artık açıl.
RW. Yapamadım. Bir saniye <laughs> göstereyim daha. RW arkadaşlar.
Bu yanlarına Kaynağım fedakarlık.
Bu şekilde animasyon iptal almak istiyorsanız DPS komboyu ve E'yi kullanmayı öğrenin. Gerçekten Riven'da bir seviye geleceksiniz. Bu bilgiler bile sizi şu anda Riven için 1 ile 10 arası sayı alırsak sizi 4'e kadar 5'e kadar götürecektir. Emin olun birçok Riven oyuncusundan daha iyi olacaksınız. Şimdi geldik arkadaşlar orta seviye Riven animasyon iptallerine. Size gidip bütün animasyonları göstermek istemiyorum. E, ulti, E, ulti W, E, R, Q, E, D, F, bu robotlaşmayı bırakın arkadaşlar. Ezbere oyun oynamak yok. Animasyon iptalleri kağıda yazıp bakmak, okumak böyle bir şey yok. Mantık, tamamen mantıktan gidiyorsun. Bak ben sana E'yi söyledim zaten. Şu anda double cast göstermek istiyorum size arkadaşlar. Double cast, ondan sonra wall jump'lar, bunları göstermek istiyorum. Bu da orta seviye Riven oyuncuları için geçerli bence. Şimdi otomatik saldırı atıyoruz. Otomatik saldırıya atmadan önce arkadaşlar E atıyoruz ve WQ atıyoruz. Buna double cast deniyor. Nasıl yapıyorum? Önce şampiyona veya herhangi bir yaratığa fark etmiyor. Sağ tık atıyorum. Karakter otomatik saldırı atmaya doğru gidiyor. Ve mesafe bu yakınlığa geldiğinde E'ye basıyorum. E'den sonra rakibe otomatik saldırı attığım gibi sırasıyla yüzük parmağım ve serçe parmağımla, hayır orta parmağım ve yüzük parmağımmış pardon, WQ'ya tıklıyorum. Tık yapıyorum ve double cast oluyor. Sağ tık E, düz vuruş WQ.
Sadece bir
Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Yani double cast'in olayı bu arkadaşlar. Hatta R'yi açayım.
sözün bittiği yerde.
Daha iyi görün. Anladınız mı? Bu kadar basit. Çok güzel bir şekilde animasyon akıyor bu arada. Orta seviye demişken arkadaşlar şimdi DPS komboyu kontrol etmeyi göstereceğim. İstersem bu şekilde fast combo yapabilirim. İstersem fast combo yaparken sağ sola ve kaçarak rakibi dodge'layabilirim. Mesela hangi şampiyonlara karşı? Lee Sin. Lee Sin'e 1v1 atarken adam bana Q atacak değil mi? Q'sunda 3 saniye var. Arkaya geçiyorum, sola geçiyorum, sağa geçiyorum. Ama bir yandan fast combo yapıyorum. Buna Q dance deniyor arkadaşlar. Q dance yaparken fast combo yapıyorsunuz ve yön değiştiriyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyorum? Fast combo biterken ne yapıyoruz? Bir otomatik saldırı tekrar en sonda fareyi rakibe doğru tıklıyorum. Hayır, bu sefer gideceğim yöne doğru tıklıyorum sadece. Fast combo'yu yapıyorum ve boşluğa doğru tıklıyorum arkadaşlar. Koşacağım yöne doğru gidiyorum. Bu şekilde rakibi ekart edebiliyorsunuz. Hani her şeyi dodge'layabiliyorsunuz. Dodge'lamanız gereken bir şeyler varsa eğer. Emin olun bayağı işinize yarayacaktır bu olayda. Öyle boş sanmayın yani. Diğer olay herkesin bilmediği ama aslında çok kolay olan bir combo. Eğer W attıktan sonra böyle fark ederseniz arkadaşlar W attığınız gibi sağ tık spamlayın, böyle karakter bir saniye bekliyor bak. Atıyorum bir saniye bekleyip vuruyor. Ben bunu Q'la silerim arkadaşlar. Normal Q attığım gibi fast combo yapıp gidebilirim yani. Q hemen fast combo. Peki fark ettiniz mi? Riven deminki S kombosuna geçti aslında. Allah Allah.
W attım. Fast combo'ya geçiyorum. Tekrar göstereceğim. W attığım gibi fast combo'ya geçiyorum. Yani bu ne yapıyor biliyor musunuz? W'nin beklemesini Q'la silip otomatik saldırı yapmanızı sağlıyor. Riven oynamak istiyorsanız akıcı oynaman lazım kardeşim bu karakteri. Bu karakteri akıcı oynamazsan zaten oynayamazsın. Akıcı oynayacaksın.
Ellerim
Her bir yandan kahveni de alırsan çok iyi olur arkadaşlar. Kahvenizi alın, öyle izleyin. Ben bir kahve bağımlısıyım. Siz de kahve için arkadaşlar. Videoya bir şeyler kattığımı düşünüyorsanız tam şu an beğeniye abanın. Kanalda 2000 bırak 2000'i 1000 beğeniye ulaşan bir video yok arkadaşlar. Yıllarımı verdim şu kanala ya. Abanın lan beğeniye. 2000 beğeni istiyorum ve abone patlaması istiyorum bu videoya.
Tabii efendim.
Sizlere her gün bilgi öğretiyorum arkadaşlar. Top lane'deki bütün şampiyonları öğreterek video atmaya devam ediyorum. En fazla TR serverında Master'ı gördüm. West'te de en fazla Elmas 2'yi gördük. Şu anda West'te Unranked'dan Master'a doğru rushlayacağız. Bu içerikleri yaparken de yanımda olmanızı istiyorum. Şimdi ne güzel reklama girdim ya öyle bir anda bak diye. Kan içen muhabbetini göstereyim orta seviye için. S combo yaparken veya W falan basarken araya kan içen sıkıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Yani bunu bilmeyenizin olduğunu düşünmüyorum. Yani şu şekilde E sağ tık kan içen WQ veya E kan içen WQ veya E sağ tık kan içen RWQ veya E sağ tık R kan içen WQ gibi bir sürü animasyon iptalleri var ve ilk defa söylerken mislemedim lan, oha.
Artık
Casping yaşlanmışsın ama abi yaşın olarak yaşlanmışsın. Yaş oldu 25 ama animasyon iptalleri akıyor ya.
artık yok sayılır.
<laughs> Bu şekilde orta seviye arkadaşlar sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi geldik en güzel yere. Kardeşim bu karakterin hakimiyetini aldıysan, ben OTP'yim diyorsan şu an göstereceğim her şeyi yapabiliyor olman lazım. Şimdi gidip bana duvardan atlamak için önce size temel bilgi vereceğim gene. Q, Riven nereye bakarsa oraya atar. Ama E yeteneği ise fare nereye bakarsa oraya atar. Bu önemli bir mantık. Çünkü rakip beni kovalıyorken ve E cooldown'dayken, bekleme süresindeyken ben böyle kaçarken bir anda buradan atlamam lazım. Eğer böyle mislersem öldüm. Fakat tekrar geçiyorum.
Akıllı olması.
Q attım, Q attım. Bir anda geldim şöyle Q atlayabildim. Buradan buraya geçtim. E'yi kullanmadan. Bu zor bir şey. Ama E varsa daha basitleşiyor. Q'mu Q'mu atıyorum, bir anda EQ yapıyorum ve karakter atlıyor zaten. Neden? Çünkü fare nereye bakarsa E oraya atlıyor. Ama Q'la atlamak için sürekli Riven'ın bakış açısını, bakacağı yönü benim elimle ayarlamam gerekiyor. Bu şekilde. Bak yeni mis attım ama şöyle yaptığım zaman duvardan atlayabiliyor mesela. Gibi gibi gibi. Şimdi sizlere çok böyle ince şeyler göstereceğim. Animasyon telleri olarak düşünün, trik olarak düşünün. Size bayağı bilgi sağlayacak. Birincisi, burada adam var, ben bilmiyorum. Bu aslında tek Riven'la alakalı bir şey değil ama güzel bir bilgi. Ben buraya girerken A tuşuna basmıştık ya kırmızı şekilde. A'ya basarak tıklıyorum arkadaşlar ve elimi klavyeden çekiyorum. Eğer rakip varsa direkt vurmaya başlıyor. Nasıl avantajı var? Rakip base atıyor. Son bir saniyesi var. Çimene A'ya basarak girdin ve direkt Riven vurmaya başladı. Sen o tepkiyi veremedin ama karakter bu tepkiyi verdi. Bir, artı olarak cebe soktu bu bilgiyi.
Ruhumu kaybetmedim.
2. Rakip TP attı. Mesela şu rakip diyelim ve TP atıyor değil mi? Eğer sağ tıkı attın ve TP attıysa bıraktığında map'te şöyle bir şey göreceksin.
Yani TP attığı yeri görebileceksin çizgi olarak. Orayı böyle pinglersen rakibin nerede olduğunu gösterebilirsin. Yani şu an <laughs> Riven'a girdim ama temel bilgi veriyorum sizlere. Önemli bilgiler. Şimdi Riven'a ilgili bilgi vereceğim. Karşında Yasuo var. Fast combo kapışacağım. Adam bana hortum atacak. Dodge'lamam lazım. Ultiyi adama atmam gerekiyor. Ne yapacağım? Şöyle bir combo yapabilirsiniz. Ne yaptım mesela ben burada?
Şüphe
Ulti yaptım. Düz vuruş, kan içen WQ falan combo attım. Ve R flash attım. Şimdi R flash'ın kontrolü çok önemli. Eğer şöyle bir şey yaparsam flash attığım yönden ulti çıkar ama şöyle bir şey yaparsam arkamdan ulti gelir.
karanlığına başlayabiliyor.
Kontrol ne biliyor musun? Hemen sana söyleyeyim. R flash yaparsam flash atmadan önceki yerden ultim gelir. Ama ER flash yaparsam flash attıktan sonraki yerden ultim gelir.
Yolun bittiği yer.
Muhabbet anlayabildiniz mi? Çünkü E bir sonraki tepkimeye ulti atmasını sağlıyor. Tamamen Riven'ı kontrol etmeyi öğrenmeniz lazım. Şimdi Q dansı öğrendin. İşte rakiple kapışıyorsun, Q dans yapıyorsun, geldin R flash yaptın. Hem Yasuo'nun hortumu şu an dağlar taşlara gitti. Hem arkaya geçip Yasuo'nun W'sünü counterlayıp R'ye attın. Ben bunu çok fazla animasyon olarak yapıyorum böyle komboları. Görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum ama ben bu komboyu seviyorum genelde.
Hatalarından ders.
Yani bana bir şeye etki edecek bir karakter varsa arkaya geçip R atmayı seviyorum. Sizlere matchup'la ilgili de bir bilgi vereyim. Atıyorum Garen Q'su, Jax'in E'si. Üstünüze habire atlıyor karakter.
Sözün sonunda yok.
Arkadaşlar atladığı zaman EW yaparak bakın. Hem mesafe açtım. Buradan şu an bana Garen Q tutturamaz. Neden? Mesafe uzun. Jax'in E'si değmez. Mesafe uzun ama aynı zamanda rakip stun yiyor. Şimdi W'nun range'ine baktığımız zaman şöyle bir range olduğunu görüyoruz değil mi? Bak W buradan tutturabiliyorum hala. EW yaparsam hem mesafe açarım hem rakip bir saniye CC yer ve kaçabilirim. Biraz daha abartalım bunu şimdi. Çünkü profesyonel Riven olarak konuşmaya çalışıyoruz. Rakip beni kovalıyor. Bütün yeteneklerim var. Duvardan kaçacağım ve rakibi CC'lemem gerekiyor. Ne yapacağım biliyor musunuz? Q'yu atıyorsun, Q'yu atıyorsun. Arkanda adam var. E, W Q yapıyorsun. Rakip burada CC diyorsun ve duvardan atlayıp kaçıyorsun. Ne oldu? Rakip burada CC yedi. Hemen flash reaksiyonu gösteremedi.
Nereye ilerliyor?
Misal anlatabildim mi? Veya buraya geldim. Burada bir rakip var. Şöyle yapıyorum. Komboyu atıyorum.
Başlayabiliyor.
R flash yapıyorum. Adama flash'ı attım ve ben buradan kayboldum. İstiyorsam geri gelip tekrardan kesebilirim. Bu tarz şeyler. Tekrar göstereyim.
Her şeyin başı.
Ultimi açtım. Fast combo'yu adama atıyorum, tuttum. Tam keseceğim, tak. Adama flash'ı attım. Duvardan geçtim. Adam öldü veya ölmedi. Komboyu bıraktım. Şuradan gelen bir jungle Taliyah, buradan gelen bir mid lane Syndra'a mal oldu. Ben duvardan geçip kaçtım. Devamında buradan geldim ve EWQ
Senin kafanı sikeyim.
veya EQ yaparak buradan duvardan atlayarak kaçtım gibi gibi gibi. Ya Riven'ı bu yüzden seviyorum zaten. Çok fazla mekanik var arkadaşlar yapabileceğiniz. Şimdi bir de Riven'da kalın duvarlar var. Ben hemen size kalın duvardan nasıl geçtiğimi gösterdiğim bir videoyu, ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Daha geçen bir video atmıştım. Bunu da izlemek isteyen varsa izleyebilir. Suikastçıya karşı oynuyordum ve duvardan geçerek rakibi kestim. Çok muazzam bir şey. Bakın şuradaki araya sokuyorsunuz Q'yu arkadaşlar. Üçüncü Q'yu buradan atıyorsun. Kalın duvardan geçip tak rakibi kesebiliyorsun.
Bu gerçekten çok güzel bir şey. İkinci olay da şu. Yuumi bakın buradan benim doğum. Adamın base'ini bozuyor. Bozduğunu gördüğüm gibi flash'ı şuradan şuraya atıyorum. Duvardan atlayıp tak diye rakibi kesiyorum. Yani bu tarz duvardan atlamaları, fast komboları, Riven'ı kontrol etmeyi öğrendiğiniz zaman işte o zaman oyun bilgin ne kadarsa sen lig çıkabiliyorsun. League of Legends lig çıkmak istiyorsanız da oyun bilginizin iyi olması lazım. Ve bir karaktere de hakim olman lazım. Şimdi sen demirden çıkamıyorsun, bronzdan çıkamıyorsun, gümüşten çıkamıyorsun değil mi? Bu videoyu izliyorsan böyle bir lig muhabbetin vardır diye düşünüyorum. Sen bir şampiyonu tamamen öğrendiğin zaman otomatikman platsın kardeşim. Çünkü plata kadar oyun bilgisine gerek yok. Çok ciddi söylüyorum bunu, çok samimi söylüyorum. İnanmazsan bu videodaki öğrendiklerini uygula, Riven oyna, bana başlangıç ligini şu an yoruma yaz ve lig atladıkça yorumun altına yanıt olarak ver. Ben hepsini okuyacağım. İsterse bir yıl geçsin, söz veriyorum bu videonun altındaki bütün yorumları sürekli cevaplayacağım. Hepsini, isterse 5 yıl geçsin, çoluk çocuğa karışayım bakacağım ama o da adam bak lig atlamış. Al not defteri olarak yorumları kullan kardeşim burada. Çünkü çıkacaksın. Oyun bilgisini geliştirdiğin zaman da top lane'de lane control, işte karşı jungle'a nasıl girilir, nasıl fight yapılır öğrendiğin zaman ister Riven oyna, istersen Soraka oyna, Diamond'da, Diamond 2'ye Master'a çıkabilirsin. İşte bunun için arkadaşlar ben size kanal açtım zaten. 2 yıldır düzenli olarak da her gün hem öğretici hem sohbet video çekiyorum. Elimden geldiğince lig çıkmanızı sağlayacak bilgiler veriyorum. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Beğeniye şu an basın, abone çat diye basın. Okey. Şimdi bahsetmediğim başka ne var onu düşünmeye çalışıyorum. O yüzden bir kahvemi içeyim. Sırf şunu yapmadığım için istek gelecek. O yüzden başlangıçtan sonuna kadar animasyon iptali göstereyim arkadaşlar. Birinci animasyon iptali EW. İkincisi EQ. Üçüncüsü E ulti. Çok güzel uçuyor ulti, fark ettiniz mi? E kan içen. E kan içen W veya E kan içen RW. E kan içen W. E ulti W.
Bu yanlarına kalmayı artık bıraksam.
E ulti WQ. Pardon. E kan içen WQ. E ulti kan içen WQ. E düz vuruş WQ. Size şöyle bir şey göstermek istiyorum.
Pratik öğrenci.
Evet, aklıma bir şey daha geldi. Şimdi ultim bir kapansın. Bakıyorum ultim kapalı değil mi? Ben buradaki adama flash'lı bir şekilde double case atmak istiyorum. Ve double case'ten sonra ultimin açık hale gelmesini istiyorum ve ulti bırakmak istiyorum. Ne yapabilirim? Şu rakibe sürekli sağ tık spamlaman lazım. Bunu yaparken de ER'ye basıyorsun. Flash'ı açıyorsun, atıyorsun. <laughs> Flash'ı attıktan sonra düz vuruş vurduğu gibi WQ yapıp R atıyorsun. Akıcı olacak, iyi izle.
Hatalarından ders al.
Anlayabildin mi? Yani ultim açık değildi. Normalde ben buraya geleceğim. Ultimi açacağım. Adama E flash atacağım. W koyacağım. Q atacağım. İşte animasyon iptali Q falan sonra R atacağım. Diyene kadar bak bunları yapana kadar
Gözüm düştüğü yerden.
Bitti. Akıcılandın mı? Eskiden dışarı kombosu vardı.
Amacımın farkındayım.
Çok eskiden. Sezon 4-5'te falan kullanılırdı. Şeydi o da. E flash RW mesela. E flash RW yapardı. Komboya girerdi.
Başka yolu yok.
Sonra atardı falan. Bak aslında akıcı olarak combo evet güzel ama zaman kaybı. Daha iyi kombolar çıktı. Bu double cast bulduğundan beri Adrian, yani olaylar çok karıştı bu Riven'da. Çok daha iyi hale geldi. Aynı zamanda rakibe sağ tık atıyorum, E atıyorum, flash atıyorum, WQ.
Nasıl bunu
Rakip burada. Ben buraya gider gibi yapıyorum. Bir anda
çizmeye
hatta ultimi açayım daha iyi gör.
Bu yanlarına kalmamalıyım.
Mesela benim en çok kullandığım combo. Buna bayılıyorsunuz. Ulti açıyorum.
Artık
Buradan böyle komboya geliyorum. Bir anda şöyle giriyorum değil mi? Bayılıyorsunuz. Veya şöyle yapıyorum. Ulti arkamdan geliyor. Ya da şöyle yapıyorum.
başka yolu yok.
Ulti arkamdan geliyor. Nasıl yapıyorum? E ulti flash WQ veya bunun için boşluğa tıklamıyorum bak engage atacağım zaman. Çok ince bir yer. Boşluğa atarsam karakterin boşluğa gider. Ama bir rakibe sağ tıklayarak böyle gireceğim zaman bir rakibe sağ tıklayarak yaparsam içeri girdiğim zaman double cast'imi veya kombomu tamamlayabilirim.
Bu yanlarına kalmamalı. Bu yanlarına kalmamalı.
Boşluğa yapmadığım için genelde zaten bütün combo akıcı oluyor. Anlayabildim mi? Target seçeceksin yani. Olay bu. Ay yoruldum ya. Ama iyi video olduğunu düşünüyorum.
Her şeyin
Bak sağlam bilgiler he. Başka bir trick daha var. Hemen gösterelim burada. Ben şimdi burada çimendeyim. Rakipte burada bir adam var. Totem yok burada. İkimiz canı %30. Ben kaçmaya çalışıyorum. Renekton geldi. Tak stun'ı koydu bana böyle stunlayayım stunlayayım stunlayayım.
Bir zamandır yollardayım.
Hemen şöyle yapıyorum. Şöyle yapıp. Bak hit'i attım. Çok fazla görmüşsünüzdür bunu belki. TikTok'tan, eski videolardan falan. Böyle bir olay var. Olay ne biliyor musunuz? Bu da arkadaşlar flash'ı attığım gibi rakip beni görmüyor. Otomatik saldırısını iptal ediyorsun. Bu flash'ı attıktan sonra rakibe değil bir yakınına yere move atıyorsun.
Nereye geldim?
Üçüncü Q'yu bırakıyorsun. O değmesi lazım. Tekrar göstereceğim. Bak adamı atmıyorum, görüyor musun? Adamın yanına atıyorum. Rakibi karakterimi yönlendiriyorum. Bayağı etkili combo bu arada. Ben burada çok adam kesmişliğim oluyor. Şimdi gelelim Casping Riven kombosuna. Ben bu komboyu 2021 yılında keşfettim. Normalde ne yapıyoruz biz? Casping kombosu demiştim ama ünlü olmadığım için arkadaşlar böyle bir şey yayılmadı. Ama bu komboyu ben keşfettim ve bir zamanlar Prime dönemindeyken herkes Casping kombosu diyordu. Siz de Casping kombosu derseniz sevinirim. Şimdi normalde Riven'a ne yapıyoruz?
Geri dönelim.
Sağ tık E W Q değil mi? Ya ultimi açtım. İşte double cast atıyorsun.
Sözün farkındayım.
Sonra RQ yapıyorsun falan filan. Peki Q W yapmayı denediniz mi? Bak bozuk çıkıyor değil mi? Q W bozuk çıkıyor. Q yani Q W bozuk çıkıyor. Şimdi ben bekleyeceğim ki şu kılıcım bir küçülsün. E'yi atıyoruz. E sağ tık atıyoruz. Otomatik saldırı vurduğu gibi R Q W yapıyorsun. Ve bak bakalım ultim nasıl açılıyor veya ultim açıkken nasıl ulti atıyorum. Göstereyim. Görebildiniz mi? Bak W kullanmadım bu arada. Sırf görün diye. Atarken de şöyle atıyor. Anladın mı? Şimdi tekrar ulti açacağım. Kılıcım küçülmesini bekliyorum.
Başka yolu yok.
W ile beraber. Daha da hızlı yapabilirim bu arada.
Sözüm bitti.
Havada Q attım. Gibi. Yani o kadar akıcı bir şey ki. Ben mesela %10 canla kaçıyorum böyle. Ultim multim açık değil. Rakip beni kovalıyor. Ve akıcı bir şekilde kesmem gerekiyor. Ve karakter öyle bir hale bürünüyor ki gerisinde otomatik saldırı çok iyi yapabiliyorsun.
Ellerim
Kaçıyorum şöyle bir anda tak,
artık geç.
rakip bir anda yok oluyor gibi bir şey. Yani E sağ tık R Q W. Çok hızlı. Çok hızlı. Mükemmel combo ya. Çok kullanıyorum bunu. Elinizi alıştırın. İstersen double cast, istersen bu şekilde casping combo falan kullanabilirsiniz. Yani normalde de Riven'da wall jump atacağınız zaman fareyi tıklayarak bu şekilde atlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hatalarından ders.
Ya veya bir anda yukarı bakarken böyle yön değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu çok yapıyorum. Böyle yaparken bir anda böyle yapıyorum. Gibi gibi gibi. Gromp beni kovalayacak. Bak şimdi Gromp beni kovalasın. EWQ yapıyorum. Stunlandı kaldı. Ben geçtim gittim.
Kaybetmedim.
Gibi gibi gibi. Yani böyle kombolar var. Çok fazla. Elimden geldiğince Riven'la alakalı bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Gidip kronometre alıp combo atıp havada gidip size şey yapmayacağım veya R'yi açıp böyle antrenman modunda işte R'yi atıyorum tak buraya ışınlanıyormuşum gibi böyle şeyler yapmayacağım arkadaşlar.
Bu yönde.
Böyle
Başka yolu yok. Şüphelerini geride bırak.
oyunda bunu yapamazsın. Buna gerek yok bence. Böyle şey yapmayın ama şu bilgiyi vereyim. Riven buradan atlıyor arkadaşlar. Buradan da atlıyor Riven. Çok zor. Yani şu an denesem tutturamayabilirim ama atlıyor. Yani bunun videoları YouTube'da var, bakabilirsiniz. Bunu kullanmayın burada. Bu çok zor bir wall jump gerçekten ama bu daha kolay. Bunu kullanın.
Uzun zamandır yoldan
Şöyle tıkladığınız zaman genelde 5 defa deniyorsam ki tek attım şu anda. Atlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde duvarda buradan da atlıyor arkadaşlar geriye doğru. Bu da biraz zor. İçerideki kolay da bu biraz zor. Buradan da atlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda söyleyeyim. Buradan da atlayabiliyorsunuz şakasız. Yani aslında Riven'ın çoğu duvardan atlayabiliyor arkadaşlar.
dostça mücadele et.
Buradan zaten atlıyor. Çok kolay bir bu duvar. Buradan da atlayabiliyorsunuz. Şu şekilde hani buradan karşı atlayabiliyorsun. Ama bir tek bu da zor. Atlamadan bu da atlayabiliyor. Benim önerim şu çalı atlıyor buradan. Bu birazcık kolay gibi. Çok kolay zaten. Şunu kullanmanız. Aynı zamanda bunu belki deneyin. Ama Riven'la oyun oynarken fight halindeyken gidip ben buradan atlayayım demezsin zaten. Hani fanteziye gerek yok.
Kılıcı sahibinin aynası.
At flash'ını kes kardeşim. Saniyelik bir şey. Atlayamazsan sıçıyorsun zaten. Ha, verebileceğim son bir bilgi daha var. Base'den çıktın. Lane'e gidiyorsun kardeşim. Sürekli skill spamlayabiliyorsun. Skill spamlayarak böyle introdan atlarsan, atıyorum işte buradan gelip kuleden atlayarak gidersen lane'e her zaman daha hızlı gidersin. Atlama mesafesini uzatıyor Riven'da ondan dolayı.
Tek yönünü belirle.
O yüzden duvardan atlayarak, kuleden atlayarak lane'e gidiyoruz. Çok daha hızlı 5 saniye 4 saniye zaman kazandırıyor size. 5-4 saniyede yani bayağı bir wave tutuyorsun. Son çok küçük bir bilgi daha vereyim.
Ondan sonra da kapanışımızı yapalım. Riven'da cooldown'umuz var diyelim. Oynuyorken arkadaşlar Q attınız. Sağ tık sağ tık işte böyle geziyorsunuz map'te.
Teşekkürler.
Tam Q bitecekken bir daha Q atıyorsun. Tam Q bitecekken bir daha Q attığın zaman tekrar Q geliyor. Belli bir cooldown'dan sonra ki bu da zaten %35'tir büyük ihtimal. Bu şekilde sürekli kill spamlayabiliyorsunuz. Yani rakip varken ben bir anda şöyle haldeyken E ulti W Q falan girersem her şey bitti. Hayır abi, hazırlık yapıyorsun. Q'yu atıyorsun.
Ellerim kanlı.
Farm'a vurdum. Bekliyorum. Q'yu atıyorum. Farm vurdum. Bak tam Q bitecekken ERQ yaptım. W attım, hop Q geldi. Yine combo atıyorum. Fazladan bir tane daha Q vurmanı sağlıyor. Anlatabildim mi? Bu tarz bilgiler gibi düşünün arkadaşlar. Bu şekilde. Veya lane'deyken karşına Garen var.
Her şey
Bir anda vurman gerekiyor. Farm yapıyorsun. E sağ W Q çık. E sağ W Q çık. Yani dürt mekanik oluştur. Bu tarz şeylerle arkadaşlar matchup'ları counterlayarak oynayabiliyorsunuz. Oh! Güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Son bir kez tekrardan beğeni istiyorum sizden ve abone olmanızı istiyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalı böyle bir gezin bakalım. Bir sürü video var. 800 tane video var. Ve ben ikinci YouTube kanalımı açmayı düşünüyorum. Ki açtım zaten. Açıklama listesinde o da var. Orada farklı oyunların videolarını atmayı düşünüyorum. Her gün değil ama haftanın 3 günü falan. İsteyen takipleyebilir. Biliyorsunuz ki haftanın 5 veya 6 günü de canlı yayındayım. Twitch TV Casping 2 adresinde sabah 9'dan akşam 5'e kadar yayıyoruz şu anda. Yayına gelirsen kardeşim beklerim. <laughs> Allah'a emanet. Bol bol öpüyorum sizi. Çok seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.